Bir daha.
Ben yapacağım bu sefer.
Heh. 2, 3, koş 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 koş. Koş, arkadan takviye geldi. Koş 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 koş. Nasıl kazandın ya? Woo! Gel bakalım. Şimdi yakalayacağım ben seni. Şimdi yakalayacağım. Gel bakalım hadi. Sür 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 sür. Yanına bir Ömer, yanına drift yap. Yanına Ömer, kaydır. Ömer drift yapıyor. O Ömer işi bulmuş. Hadi bakalım.
Hadi
Evet. Kay. Abim öyle yapma, düşersin, düzgün kay. Heh. Hop, Ömercik geldi. Şimdi bir daha kay. Kay bir daha. Kay bakalım bir daha. Ömercik geliyor. Hadi Ömer. Hop. Hop. Ömer neredeymiş? Ömer'i buldum. Neredesin Ömer? Yeter mi bu kadar spor?
bak bu insan, bak bak gelmiş işte.
Yavaş yavaş araba geliyor. Yavaş yavaş araba geliyor. Bak yavaş. Evet, arkadaş gelmiş. Hadi oyna bakalım.
Bak arkadaşlar.
Evet gelmiş. Hadi oynayabilirsin. Hadi gir parka. Ne yapıyorsun? Girmeyeceğim parka.
Sen de gelsene.
Geliyorum zaten. Geliyorum ben. Geliyorum ben. Yürü bakalım sen. Ömer parkta oynuyor. Hop.
Hangisi iyi seç.
Hadi sen beni sayasana.
Bu nasıl sallanıyor biliyor musun? Bak bu böyle böyle. Aa, bu sallanma şey değil ki. Bak bu böyle böyle. Bu ittireceğim böyle de bu sallanma şey değil ama bu ayağın sıkışır diye. Ne? Evet sayılır. Tam olarak öyle değil aslında ama iyi de öyle bir şey işte.
Ama gel.
Ömer egzoz mu yapıyorsun? Bak. Ömer egzoz sesi yap bakayım bir. Honda sesi yap Ömer bir. Şimdi Ömer'e gizlice iğne yapacağım ben. Oy düştün mü? Kalk. Tut. Kalk. İki elinle tut. Kalk. Kalk. İğne. İğne. Neredesin? Kaçma, sana iğne yapacağım. Sana iğne yapacağım, gel buraya. Ömer'e iğne yapacağım ben. İğne. Gel. İğne. Ömer'e iğne yaptık. Ömer el salla kamerayı Ömer. Gel buraya. Tabii tabii. Ömer'i buradan yakaladım. Bak buraya bak. Buradayım, burada bak. Kameramızdan kaçamazsınız. Yakalandın baby. Ömerciğim normal kayar mısın artık? Normal kay, normal.
Bak şimdi.
Heh.
Neden öyle?
Hop Ömer kaydı. Kay. Ben yine seni çekeceğim. Hadi kay bakalım. Gel buraya. Nereden kayacaksın, oradan mı? Kay bakalım. Gel. Kay böyle. Düzgün kay. Ömer neredesin? Ömer oradaymış. Neredesin? Gel buraya. Nereye kaçtın lan? Buldum seni. Gel buraya. Yakalayayım mı şimdi seni? O iyi misin? Düştün mü? Bir şeyin var mı? Tamam bir şey yok. Hadi. Gel buraya. Gel.
Ömer'le spor yapıyoruz. Devam. Devam et bakalım. Ben şimdi Ömer'i yakalayacağım. Ömercik kaçmaya devam ediyor. Kaçak Ömer. Nereye gitti Ömer? Nereye gitti bu Ömer ya? Nereye gitti Ömer acaba? Allah Allah, çocuk yok ya. Acaba Ömer buraya mı gitti? Ömer'i bulamıyorum. Sesi geliyor ama kendisi yok. Allah Allah, Ömer nerede acaba? Yakalandın. Abim dikkatli ol, düşersin, dikkatli ol. Heh. Şimdi yakalayacağım ben seni. Bak bir şey diyeceğim. Ömerciğim bir gelir misin? Bak buradan hızlı gelme, tamam mı? Buraya hızlı gelme.
Ne
Buradan düşersin. Burada hızlı gelme, tamam mı? Burada koşma. Tamam mı? Burada koşma. Kay şimdi normal. Yakaladı Ömer'i. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel buraya. Kaçma. Gel bakalım buraya. Gel buraya.
Bana iğne yapsana. Bana iğne. İğne yap. İğne bir tane.
İğne yapacağım sana. İğne yapıldı.
İğne yap. İğne yap.
Kaçma, gel buraya. Kaçma, gel buraya.
Ben açayım. Açacağım. Hadi açacağım.
Tamam, evet. Ömer hadi spor yap abi. Devam. Ömer çok kaslı olacak.
Bak lütfen çok fazla yap.
Yap bakayım nasıl yapıyorsun, hadi göreyim. Oo, Ömer çok güzel yapıyor. Ömer süper kas yapıyormuş. Devam et bakalım.
Hava bakalım. Uykum geldi Ömer. Ömer. Neredesin? Ömer. Süpürüldü Ömer. Ömer, senin adın Ömer mi Ömüş mü? Yoksa kaslı Ömer mi? Şimdi sana iğne yapacağım. Ömer'e iğne yapacağım. Ömer'e iğne yapacağım ben. İğne geliyor iğne. İğne geliyor iğne. Şimdi iğne yapacağım ben. İğne yapacağım. İğne geliyor Ömer. Ömer'e iğne geliyor. Ömer'e iğne geliyor. İğne <laughs> yaptım. İğnelendin. Hadi bakalım. Evet, iğne yapmayayım mı? İğne, iğne, iğne. Ömer'i gördüm. Orada gördüm. Şimdi gördüm ben Ömer'i. Şimdi gördüm Ömer'i ben. Şimdi yakalayacağım. Ben şimdi var ya Ömer'i yakalayacağım ben şimdi. Şimdi Ömer'i yakalayacağım. Şimdi Ömer'i yakalayacağım. Şimdi Ömer'i yakalayacağım. Nereye kaçtın lan? Oğlum şu. Ananı sikeyim. Koş koş. Araba geliyor, koş. Hadi bakalım koş. Geldin mi? Bing. Hadi gel bakalım. Gel elini. Ömer, biz nereye gidiyoruz?
Bak.
Hangi parka?
O bak.
Hangi o parka?
O bak.
Ha, oradaki park, tamam hadi gidelim. Çok koşma, yavaş yavaş. Arkadaş yok galiba şu an.
Bak sen.
Ömercik. Gel buraya. Şimdi Ömer'i yakalayacağım ben. Bu sefer kaçamayacak. Ömercik. Neredesin? Ömer kayboldu. Acaba Ömer nerede? Ömer'i ben şu an göremiyorum. Nerede olabilir ki? Gel buraya. Buldum seni. Şimdi yakalayacağım Ömer'i ben. Ömer'i ben şimdi bulacağım. Bulacağım Ömer'i. Ömer'in ayaklarını yakaladım. Ömer burada. Şimdi buldum Ömer'i ben. Bak Ömer burada. Cum. Ha. Şimdi. Evet, millet top oynuyor, bizimkisi iğne istiyor. İğne geliyor. Ömer'e iğne yapacağım ben. İğne yapacağım. Ömer'e iğne geliyor. İğne yaptım, iğne. Düşme aman. Heh. Ömer iğnelendi. Ömer, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ömer'e iğne yapacağım ben şimdi. Evet, sporcu yoğun kaslı Ömer spor yapıyor. Evet, kas yapıyoruz. Evet, şu an kaslandık. Artık Ömer kaslı Ömer oldu.
Yeter mi bu kadar Ömer? Ömer. Gel buraya Ömer. Ömer yanladı.